Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kahvaltı ve beş çaylarına çok yakışacağını düşündüğüm patates mezesi hazırladım. Bunun için şöyle bakkaldan taze patatesler görmüştüm. Baby patates diye geçiyor. Onlardan yaklaşık on on iki adet almıştım. Dilerseniz normal patatesten de yapabilirsiniz. Ben hepsini soydum. Dilerseniz böyle kabuklu da yapabilirsiniz eğer seviyorsanız. Üzerine geçecek kadar su doldurup küçük bir tencerenin içerisinde toplamda otuz dakika orta ateşte haşladım. Çok hızlı pişiyorlar küçük oldukları için. Çatalla denedim, baktım yumuşacık. Artık küçük bir sahanlık tavanın içerisine iki yemek kaşığı tereyağını orta ateşte eritiyorum. Burada sıvı yağ da bir yemek kaşığı eklerseniz tereyağı böyle donuk halde olmayacaktır. Lezzetine lezzet katar. Haşlayıp suyunu süzdüğüm patateslerimi sahanın içerisine aktarıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı toz pul biber, acısız kullandım. Çok az da şöyle patateslik baharatlık kullandım. Ve bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. Bu karışımı orta ateşte güzelce karıştırıyorum. Toplamda bir dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Her tarafına dağılsın. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Tuz ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Ocağı kapatıyorum ve yarım demet maydanozu ekliyorum. İrice doğradım lezzetli olsun diye. Sanki böyle patates salatası tadında oluyor. Hem hafif hem çok lezzetli. Tabağımın altına da birazcık marulu yıkayıp temizledim. Patates yatağımda böyle güzel oldu diye düşünüyorum. Biz çok beğendik ve servise hazır. Biz kahvaltıda tükettik. Dilerseniz beş çaylarında da rahatlıkla tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.